Merhaba Techlysium ailesi. Bugün yine bomba gibi bir tabletle karşınızdayım. Samsung'un en yeni ve en iddialı modellerinden biri olan Galaxy Tab S dokuz Founder Edition Plus Wi-Fi'yi detaylıca inceliyoruz. O halde hazırsanız başlayalım. Karşınızda Samsung Galaxy Tab S dokuz Founder Edition Plus yüz yirmi sekiz gigabaytlık ve iki yüz elli altı gigabaytlık iki farklı depolama seçeneği ile geliyor. Hem günlük kullanım hem de profesyonel işler için güçlü bir alternatif olabilir mi? Gelin detaylara bakalım. Ekran, bir tabletin en önemli parçalarından biri ve Samsung burada oldukça iddialı. on iki nokta dört inç büyüklüğünde, iki bin beş yüz altmış çarpı bin altı yüz piksel çözünürlük ve iki yüz kırk üç piksel yoğunluğu ile keskin görüntüler sunuyor. T F T L C D panel ve doksan hertz yenileme hızı sayesinde akıcı bir deneyim vaat ediyor. Ön tarafta ise on iki megapiksellik güçlü bir kamera bizi karşılıyor. Video konferansları için ideal. Şimdi güç kısmına geçelim. Samsung'un Exynos bin üç yüz seksen işlemcisi bu tablette yer alıyor ve sekiz çekirdekli güçlü bir yapı sunuyor. Versus puanı yüz üzerinden altmış dokuz, yani orta üst segmentte gayet iyi bir yerde. Grafik tarafında Mali G altmış sekiz M P beş G P U ile desteklenmiş. RAM tarafında ise sekiz gigabayt ve on iki gigabayt seçenekleri, depolamada ise yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt versiyonları bulunuyor. Yetmez diyorsanız, bir terabayta kadar micro S D kart desteği de var. Bağlantı tarafına baktığımızda ise Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta üç ve U S B C iki nokta sıfır gibi güncel teknolojilerle donatılmış. Ayrıca A K G imzalı çift hoparlör de multimedya deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyor. Bluetooth beş nokta üç sayesinde harici klavye desteği de sunarak üretkenliğinizi artırmanıza olanak sağlıyor. Kamera konusunda arka tarafta sekiz megapiksellik çift sensör bizi karşılıyor. Samsung, bu modelde flash eklememiş ama video ve fotoğraf kalitesi yeterli seviyede. Gelelim en merak edilen konuya, batarya. Bu canavarın içinde on bin doksan miliamperlik devasa bir batarya yer alıyor. Gün boyu kullanım için ideal. Ancak ağırlık bir miktar fazla, altı yüz yirmi yedi gram ağırlığa sahip. Bu tablet Samsung S Pen desteğiyle geliyor. Bu sayede tablet, bir not defterine veya çizim tabletine dönüşebiliyor. Özellikle öğrenciler ve içerik üreticileri için harika bir artı. Son olarak fiyat kısmına bakalım. Samsung Galaxy Tab S dokuz Founder Edition Plus şu an on beş bin Türk Lirası ile yirmi iki bin Türk Lirası arasında değişen fiyatlarla satılıyor. Ama unutmayın, bu fiyatlar siz videoyu izlediğinizde değişebilir. Sizce bu tablet fiyatına değer mi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Techlysium'da daha fazla teknoloji incelemesi için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.